Şimdi Kadir dinozorları devirecek, araba fırlatacak üstüne. Bas oğlum. Olmadı mı annem? Bas gene.
Ay.
Aha, devrilmedi Kadir.
Ha?
Devrilmedi dinozorlar. Hemen arabanı koyalım. Gene yapalım. Çek bunu. Çek oğlum. Çekebildin mi? Çekemedin galiba. Dur bakalım.
Elini buraya koy.
Bakalım arabanı koydun mu içine? Şimdi bastır. Aha Kadir, biri devrildi. Aferin sana. Şimdi sıra ötekinde. Bu da bayağı büyükmüş ya. Bunu biraz zor devireceğiz galiba Kadir.
Bu da burada dur. İkisi de
İkisini de mi? Gel bakalım, bunu gene çekmemiz lazım. Şimdi arabamızı da koyalım içine.
Sen elini buraya koy.
Şimdi devir bakalım. Kadir, aferin sana. Çok güzel devirdin. Baksana ikisi de yatıyor. Haha, işte Kadir sizi devirdi.
Ay, şimdi bu da sıra. Bu da sıra.
Gene mi devireceğim?
Bu da sıra. O da bildi.
Tamam. Seni bir daha devirecek Kadir. Çekelim. Arabanı da koy anneciğim.
Sen buraya koyalım.
Tamam.
Sen buraya.
Tamam.
Sen buraya.
Tamam mı? Wow, oldu işte.
Al işte sen de fizikten azalıyor.
Evet. Sizi de devirdik işte ya. Baksana Kadir bunun dişlerine.
Ne?
Görüyor musun dişlerini? Aha, aha, ısıracak elini. <laughs> Kay bakayım gene ısıracak mı? Kay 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 kay. Isıracağım elini, ısıracağım, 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 ısıracağım.
Bunu.
Isıracağım elini, ısıracağım. Aha, bunu ısırdım. Al işte. Dur dur, elini ısıracağım seni.
Şimdi bunu.